Hatay'da yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında sokağa çıkma yasağının uygulanmasıyla cadde ve sokaklar boş kaldı. Açık olan fırınlardan talep edenlerin ekmek ihtiyaçları karşılandı. İçişleri Bakanlığı'nca 30 büyük şehir ile Zonguldak'ta il sınırları içinde 2 gün sokağa çıkma yasağı getirilmesinin ardından Hatay'da da vatandaşların sokağa çıkma yasağına uyduğu, kentte sadece polis ve temizlik işçilerinin görev başında olduğu gözlendi. Polis anonslarla vatandaşlara yasağı hatırlatarak evinizde kalın, hayat eve sığar uyarısında bulundu.
Sevgili vatandaşlarımız, lütfen sokağa çıkmayın. Evinizde kalın. Hayat eve sığar.
Eczacılar ve fırıncılar görev başındaydı.
Biz de eczanemizi saat 9'da açtık. Gelen olursa hizmette sınırı yok. Yani vatandaşın ihtiyaçlarını karşılayacağız. Biz nöbetçi değiliz. Saat 1'de, 13'te kapayacağız. Tamam. Nöbetçi arkadaşlar yarın sabaha kadar devam edecek.
Ekmek sıkıntısı kesinlikle olmaz Türkiye'de. Herkes rahat olsun. Panik yapmasınlar. Yani muhakkak ekmek çıkacak. Kimsenin evinde ekmeksiz kalmaz.
Yasak nedeniyle boş kalan sokaklardaki hayvanlar da unutulmadı. Antakya Künefeciler Meydanı'nda nöbet tutan polis ekipleri alandaki kedi ve köpekler için yiyecek bıraktı.
Aferin oğlum, aferin, hadi.